Herkese merhabalar. Bir önceki videomda bir sonraki videom alışveriş videosu demiştim ve alışverişimi size göstereyim. İlk önce Watsons'tan olanı göstereceğim. Watsons'ta Colgate beyaz diş macunu aldık. Bu diş macununu tek geçerim. Gerçekten çok güzel bir diş macunu ve 12 lira gibi bir fiyatı varken de iki tane aldık. Ve Colgate beyaz diş macunu aldığınızda da kaç adet alıyorsanız o kadar Cinemaximum'larda geçen sinema bileti veriyorlar. Sadece arkadaşlar İstinye Park, Kanyon, Akasya, Cities ve Zorlu hariç tüm Cinemaximum'larda geçiyormuş bu biletler. Bilginiz olsun. İki tane de yara bandı aldık Derin için. Bir tane aldık ama bu da bir alana bir bedavaymış. Bunun da bir tanesi 3,5 liraydı arkadaşlar. Süslü, yani nasıl diyeyim, desenli, böyle resimli falan şu şekilde yara bantları aldık. Derin Hanım tırnak etleriyle maalesef çok oynuyor. Bazen kanatıyor. O yüzden yara bandı kullanmak zorunda kalıyorum. Pantene'in de şöyle bir saç dökülmelerini azaltan şöyle bir şampuanı varmış. Çünkü elimde Aqualight bitmek üzere, çok az kaldı. Bunu da yedek aldım. Ve iki tane duş jeli aldım ama bunu ben Watsons'tan mı aldım emin değilim arkadaşlar. Birer liraydı Hobby'nin duş jelleri. Biri spa hamam diyor. Şu. Birisi de böğürtlen çiçeği diyor. İnanılmaz güzel kokuyor arkadaşlar bunlar da. Başka Rossmann'dan Derin Hanım'a diş fırçası ve kutusunu aldık. Şöyle Oral-B'nin bir tane de şöyle sevimli bir diş macunu koymak için yanımızda taşıyabilelim falan diye de diş kabı aldık. Diş fırçası kutusu aldık. Dupduru Shop'tan artık bilmeyeniniz yoktur herhalde. Instagram hesabından Sleek, Kiko, Mua gibi ürünleri gerçekten bence yani üstüne de karını koyduğu halde uygun fiyata sattığını düşünüyorum. Bir bakın derim hesabına. Çok oldu alalı ama maalesef ancak gösterebiliyorum. Bayağıdır da bir alışveriş videosu çekmiyorum yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle kutusu şu şekilde Ultra Matte Bright Palette V1 Bright Palette arkadaşlar. Sleek. Çok zor açılıyor. Evet, renkleri şöyle gördüğünüz gibi. Ben bunu hatta Instagram hesabımda paylaşmıştım ama sanıyorum bir videomda hiç göstermedim. Şöyle rengarenk bir Palet. Bunu aldım. Kendisine ilgisinden, alakasından dolayı ve yanında gönderdiği güzel hediye için de ayrıca çok teşekkür ediyorum Burcu ablacığım. Öpüyorum buradan seni, beni izliyorsan eğer. Bir diğeri de Flormar'dan aldığım bu Double Radiance Primer Highlighter, hangi şekilde kullanırsanız şu ürünü aldım. Hatta defile makyajımda da bunu görmüş olmanız gerekiyor. 30 küsür gibi bir fiyatı vardı arkadaşlar. Şöyle pompalı bir şişe. Sanırım bununla ilgili bir inceleme videosu çekebilirim. Şöyle ve yedireyim bir de öyle görün. Oradan ne kadar görünecek bilmiyorum ama inanılmaz güzel. Şampanya renginde, içinde yansıma var. Böyle sim yok asla. Ama çok güzel bir ışıltı ve parlaklık veriyor. Diğer ürünlerim de orijinali burada, hesabından da temin edebilirsiniz benim gibi. İlk önce aldığım bu Chanel'in Soleil Tan de Chanel isimli bu krem bronzerını inanılmaz merak ediyordum ve daha hiç kullanmak nasip olmadı. Şöyle ve şöyle de bir üstünde koruma kapağı var arkadaşlar. Bu kapak olması da çok güzel. Ve bununla ilgili de bir inceleme videosu çekebilirim eğer siz de isterseniz. İkisini tercih ettim. Birisi Too Faced'in Chocolate Bar paleti, bir diğeri de Lorac Pro Palette. Biliyorum, biliyorsunuz bunu ben AliExpress'ten orijinal olmayanını da aldım. Elimde bu ürünlerden var diye hatta Instagram'da satışa da çıkardım. Satıldı da arkadaşlar. Sonradan eşim bana hediye almak istiyordu. Ben de en kullanılabilir yine bu olsun dedim. Adamı tavda bulmuşken alayım dedim arkadaşlar. Aslında Tartelette paletini de almak istiyordum ama ne bileyim bir de bunun orijinaline bir bakayım dedim. Hatta öncelik şunu göstereyim. Birçoğunuz zaten gördünüz, biliyorsunuz ama şöyle. Bunun primer'ı da vardı. Elbette unuttum onu yanıma almayı. Renkleri bu şekilde. Bunu zaten artık hepiniz biliyorsunuz. Aslında bu paleti de biliyorsunuz. Chocolate Bar Palette. Ben bunu normalde bu Naked'in ikisi gibi sanıyordum. Hani şöyle zor açılıyordu. O yani orijinal olmayanı öyle zor açılıyordu. Ama bu bildiğiniz The Balm'ın ürünleri gibi mıknatıslı arkadaşlar. Teneke ama mıknatıslı. Ve evet, açtığınızda da bir burnunuza güzel bir çikolata kokusu geliyor. Renkleri de arkadaşlar şu şekilde. Çok kullanışlı renkler bence. Bakalım deneyip göreceğiz. Bir diğeri de bu Contour Kit. Anastasia Beverly Hills'in Contour Kit'i arkadaşlar. Şu şekilde.
Bununla da bir aslında hem inceleme videosu hem de kontürümü nasıl yaptığımla ilgili bir video çekmek istiyordum. Hem de bu ürünü incelemiş oluruz beraber. O zaman daha detaylı bir videoda göreceksiniz bunu da. Ve bir diğeri de bu Benefit'in Eraste Paste isimli, bu hem aydınlık hem kapatıcılık aynı anda verdiğini vaat eden bir ürün arkadaşlar. Benimki medium rengi. Ben bunu corrector olarak kullanmak için aldım. Rahat 3-4 kere kullandım. Gerçekten morluklara iyi olduğunu düşünüyorum. Ama çok kremsi bir yapısı olduğu için pudrasız çıkmanız mümkün değil. Hani benim gibi eğer göz altlarınızda hafiften çizgiler olmaya başladıysa. Çünkü oralara doluyor arkadaşlar. Somon rengi olduğu için morluklarımın altına, hani kapatıcımın altına bir baz oluştursun. Göz altımın rengini eşitlesin diye aldım. Bence sonuç iyi de sanki hafiften gözlerimde bir yanma yapıyor gibi hissettim. Bakalım denedikçe göreceğiz. Göreceğiz. Ve iki adet de fondöten var arkadaşlar. Şöyle birisi Makeup Forever'ın HD fondöteni, bir diğeri de Estee Lauder Double Wear fondöten. Ben her ikisini de Sephora'larda testerını gördüm ama kendilerini görmemiştim. Rengimi biliyorum diye ki inşallah uyuyordur. Işıkta her ne kadar fark ettim bilmiyorum ama henüz ikisini de daha denemedim. Bunu N118 aldım. Makeup Forever'ı. Estee Lauder'i de 1W2 Sand rengini aldım arkadaşlar. Deneyip göreceğiz hepsini de. Ve son olarak da Beauty Blender aldım. Meşhur Beauty Blender'ı. Hiç açmadım. Gördüğünüz gibi daha bantıyla duruyor arkadaşlar. Kullandıkça göreceğiz. Methettikleri gibi var mı? Ben de Real Techniques'in bu süngeri de var. Bunu da kullandıktan sonra ikisini bir kıyaslayarak bir video çekmeyi de düşünüyorum. Evet, benim aldıklarım bu şekilde arkadaşlar. Eğer ki özellikle Tuğba şunu merak ediyorum, daha detaylı bir video çeker misin derseniz elbette çekerim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.